Aramızda doğayı sevmeyen var mı? Bizce yok. Üzerinde yaşadığımız bu harika gezegen bize gezebildiğimiz yemyeşil vadiler, görebildiğimiz coşkulu şelaleler, yüzebildiğimiz masmavi denizler, dokunabildiğimiz taptaze çiçekler sunuyor. Peki doğayı ne kadar seviyoruz? Ne yazık ki gezegenimizin üzerine inşa ettiğimiz bazı yapılar tam da bu şekilde görünüyor. Bütün bunlarla tek başımıza mücadele edebilir miyiz? Temiz, sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir geleceğe ancak hep birlikte aynı adımı atarsak ulaşabiliriz. L S K Yapısal Ahşap Sanayi olarak kuzey ülkelerinden getirdiğimiz yüksek kalite standartlardaki yüzlerce hazır ahşap evlerle doğayla uyumlu bir hayat ve temiz bir gelecek için çalışıyoruz. Çünkü doğayla iç içe şehirlerin ve sürdürülebilir bir geleceğin mümkün olduğuna inanıyoruz. Ahşap evler hem ekonomik, hem sağlıklı, hem de uzun ömürlüdür. Doğayla özdeş ahşap evinizde yaşam hemen başlasın. L S K. Temiz bir gelecek için akıl kârı çözümler.